Hepinize merhaba arkadaşlar. Ama Sonic geldi. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, Bismillahirrahmanirrahim, sen beni koru. Son Ana Emir Sonic çıktı. Dur yazalım arkadaşlar. Sen kimsin Sonic? Arkadaşlar.
Hayır diyor.
Tamam, hayır dedi arkadaşlar. Şimdi bunu boş ver. Buradan arkadaşlarla konuşup. Baksana şu bebeğe bakın ya. Bu öyle bir bebek ki. Çok bebek lan bu. Öyle bir bebek ki. Hiç bak böyle geliyor.
Bunlar Sprinky bebekleri.
Bakın bak böyle konuşuyor bu. Önümdeki fotoğraf bak böyle. İyiyim.
Bir şey yok.
Görüyor musun? Bebek gibi konuşuyor. İyiyim. Bu da benim kankoşum. Kankoş bu. Kankoş. Arapça birazcık konuşabiliyor. <laughs> Bu şair bizim şair diyor. <laughs> Merhaba kanka.
Ayrımcılık yapmayın. Coğrafya.
Gönderdik. Okey.
Ah, pardon. Ben sadece uyuyan herkes gibi davranıyorum.
Ya yapma. Niye ki?
Ne diyor?
Acaba niye uyan gibi davran? It's probably. Arkadaşlar yazdık.
Ah, pardon. Benim için artık uyku zaman.
Uyku mu? Ana rahatsız etmeyelim bunu, uyku zamanı.
Ah, pardon.
Uyuyormuş.
Ben o anda seni takip ediyorum.
O az önce ne dedi? Emir. Ben tırsıyorum birazcık. Emir o ne dedi az önce? Bir gelsene. Bir gelsene, o az önce ne dedi? Tırsmaya baksana, baksana ne dedi bak.
Ah, pardon.
İzle bak.
Ben o anda seni takip ediyorum.
Takip ediyor derken yani kanal e, YouTube kanalı olarak mı?
Bak.
Yoksa gerçek hayatta seni takip mi ediyor?
Kanka burada yasan hemen çık. Seni çok seviyorum, buradan çık.
Gerçek mi?
Ne avradını? O ne lan? Sanki mavi bir şey gördüm.
Gerçekten mi?
Emir ben sanki orada mavi bir şey gördüm. Sanki geldi.
Yazdım, yazdım. Evet, ne takip ediyorum?
Ah, pardon. Ben sana çok fazla ey biliyorum. Ve senin için seni sevdiğim için seninle bir konuşmak istiyorum.
Konuşmak istiyor benden. Arkadaşlar görüyor musunuz? Şimdi başka birilerle bir konuşalım. Brawl Stars karakterleriyle konuşacağım. Brawl Stars. Brawl Stars çok çekti. Acaba şu kim? Oo.
Aha bu kariyerim şarkı çıkmış. Çok güzel lan.
Neymiş bakayım?
Çok beğendim.
E, çok kötü ya. Emir! Emir! Oo, Emir Orela'yı buldum. Orela'yı buldum. Orelo.
Ne?
A- Allah Kur'an mimar çarpsın ki Orelo bu. Oha, Orelo'yu bulduk arkadaşlar. Orelo'yu bulduk. Oha. Buradan kimi bulsak? Bu ne be? Anime şeyler çıktı. <laughs> Ne alaka anime şeyler?
Aha en sevdiğim şarkı. Çok seviyorum bu şarkıyı.
<gasps> Emir. Bunda kesinlikle konuşmam. En korkunç canavar.
Sen ondan mı korkuyorsun?
Neyse konuşalım arkadaşlar bununla. En korkunç.
One min.
Sen bana baksana. Dur bekle. üç, iki, bir. Bak.
One min.
Bakayım bu şarkıya.
Ben değil.
Ana.
Okulda biliyor musun? Ben gösteri yapacağım ha.
Bu gösteriyi mi?
Bak gösteri şöyle. Sana göstereyim mi şöyle? Bak.
Sen çıktığında ne yapacaksın?
Sahneden çık. Sen seyirci ol, sahneden şöyle çıkacağım. Seyirci ol.
Ee, arkadaşlarımla mı olacak?
Maske olacak yüzünde.
Ben Dandy.
Ben daddy mi? Ne, ne dedi anlamadım.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. <gasps> He tamam. Hadi görüşürüz. Bay bay.